Herkese selamlar. Ben Fuat Diri. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kırgızistan'ın doğusunda, en doğusunda Çin sınırındayız. Karakol şehrindeyiz. Bir önceki videoyu izleyenler bilirler. Karakol şehrine geldik. Kültürel olarak çok zengin bir şehir. Neden zengin? Çünkü burada yaşayan Çinli Müslümanlar var, Ruslar var, Kırgızlar var. Yüzyıllardır bunlar iç içe beraber yaşıyorlar. Bu videoda Karakol'a geldiğinizde gezmeniz gereken yerleri göstereceğim sizlere. Küçük yerler var, hani az bir şey var. Az bir plan rota çizdim. Onu göstereceğim. Bu videoda Dunganları tanıyacağız. Rus Ortodoks Kilisesi'ne gideceğiz. Dungan Camisi var. Camiyi göstereceğim sizlere. Genellikle buraya gelen insanlar dağlara çıkıyor. Doğa yürüyüşleri var. Kırsallara, göle gidiyorlar. Issık Göl var buraya on beş kilometre uzaklıkta. Böyle bir keşfe çıkalım. Sizi tarihle sıkmayacağım ama hoşunuza gidecek hikayeler var. Dersime çalıştım. Sizlere anlatacağım. Çok heyecanlıyım. Haydi gidelim, görelim ve video başlasın. Çin'deki baskılardan kaçıp özellikle Kazakistan, Kırgızistan'a.
Evet, İstanbul'da çalıştım. Akşemsettin Mahallesi.
E, Karakol şehri Bişkek'e göre daha uygun. E, çocukluğum sanayilerde geçti. Haydi bismillah, afiyet olsun bize.
Burada Osmanlı Devleti tarihinde de bizim yerleri de burada yardım etmişler orası.
Ağzınıza sağlık.
Allah razı olsun abi.
Çok çok güzeldi. Sizin bildiğiniz zengin bir ailenin çocuğu değilim. Zengin bir annenin babanın da çocuğu değilim. Kara ellerle eve geliyordum ve kara ellerle sabah okula gidiyordum. Dungan Camisi'ne geldik. Şansımıza burada bir çim çalışması var. İnşallah ses gelmiyordur sizlere. Ceviz ağacı. Şöyle girişi bu şekilde. Kantaysın abi. Bunu mu giyeceğim? Aa, bunlardan bir tanesi. <laughs> Tamam. Bunlardan bir tane giyeceğim. Şöyle bırakayım kamerayı buraya. Dunganlardan bahsetmek istiyorum. Dunganlar kimdir? Nereden geldiler? Bu cami ne zaman yapıldı? Çok farklı hikayeleri var. Çok güzel oldu ya. <laughs> Vallahi güzel oldum. <laughs> Çok yakıştı. Sevdiğim bir renk bir de bordo. Öncelikle arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Kanalımı yeni keşfedenler sefalar getirdiniz. Dungan Camisi'ndeyim. Dunganlar kimlerdir? Dunganlar Çinli Müslümanlar. on dokuzuncu yüzyılda Çin'deki baskılardan kaçıp özellikle Kazakistan, Kırgızistan'a göç eden Müslüman Çinliler. Bu cami de bin dokuz yüz yedi yılında inşa edilmiş Çinliler tarafından, yani Dunganlar tarafından. Tamamen Çin mimarisine özgü yapılmış. Gördüğünüz üzere inançları bizim gibi ama e, mimarisi, kültürleri çok çok farklı. Cami, baktığınızda camiye bizim camilere benzemiyor ama kendi e, kültürlerine öz mimarisiyle yapmışlar bu camiyi. Bu Çinli Müslümanlar burada kendi yemeklerini, kültürlerini, dillerini koruyarak yaşamaya e, devam etmişler. Şu anda bile e, yemeklerini, kültürlerini görebiliyoruz. Daha bir önceki videoda kültürlerinden kalan bir yemek yedik, Aslan Fu diye. Yemekleri o Dungan yemeğiymiş. Bunlar hem Müslümanlar hem de Çin kökenliler. Bu yüzden kültürleri çok farklı ama dediğim gibi inançları yani bizim gibi. Farklı bir konudan bahsedeceğim sizlere ayrıca. Dün akşam çoğu yoruma baktım. Hani böyle eski videolara bakarak yorumları okudum. Yorumları okuyunca gerçekten günüm güzelleşiyor. Çok güzel yorumlar alıyorum. Bunun için hepinize çok teşekkür ederim. İçtenlikle yorum yaptığınızı görebiliyorum. İliklerime kadar bunu hissedebiliyorum. Beğeniyorsunuz, destek veriyorsunuz, hype puanı veriyorsunuz. Hatta kanalıma katılanlar bile oluyor. Aylık on lira, yirmi lira, otuz liraya artık kendiniz belirliyor, belirliyorsunuz. Destek oluyorsunuz bana. Destek olanlara çok teşekkür ederim. Destek olamayanlara da çok teşekkür ederim. Çünkü destek olamayanlar beğeniyor ya da unutuyor yorum yapmayı. Hype puanı verip de geçiyor ya da videomu e, tamamen izliyorlar. Bazen videomu izleyenler de şöyle, abone olmayanlar bütün videolarımı izliyor sonuna kadar ama abone olmayı unutuyorlar. İnşallah bu videodan sonra unutmazsınız. Eleştirileri açığım dediğim gibi ama hakaret etmeden eleştirmek gerekiyor bir insanı. Bu benim canımı sıkmıyor. Sadece anlatmak istiyorum. Şöyle söyleyeyim sizlere, örnek veriyorum. Ben daha önce Türkmenleri araştırdım, Türkmenleri aradım vesaire. Onları ziyaret ettim, videolar yaptım ve e, yorumlar geldi. İşte neden gittiğin ülkelerde Kürtleri araştırmıyorsun? Onlar da yaşıyor orada. Ben araştırıyorum ama bulamıyorum onları. Kırgızistan'da da varmış, araştırdım, bulamadım. Ama Lübnan'da araştırdım ve buldum. Onları sizlere gösterdim. Suriye'de aynı şekilde zaten onları gösterdim. Şöyle bir tepki, eleştiri alıyorum. Ya yapmasan niye yapmıyorsun <laughs> diyorlar. Yaptığın zaman da bu sefer de Kürtçeni eleştiriyorlar. Benim Kürtçem bu kadar. Türkçeyi de eleştirirler, eleştirenler var. Türkçe iyi konuşamadığımı söyleyen çok kişi var. Evet, ben Türkçeyi çok mükemmel konuştuğumu söyleyemem. Kürtçeyi de aynı şekilde. Ama ben böyleyim.
Yani e, kitap okuyorum, kendimi geliştirmeye çalışıyorum ama şive değiştirilmez. Bence ben bu şiveyi çok seviyorum. Eleştirebilirsiniz tabii ki. Bunu dolaylı yoldan da güzel bir şekilde söyleyenler de var Türkçe konusunda. Bazen gerçekten de tıkanıyor insan. Çünkü Kürtçe konuşuyorsun, Türkçe konuşuyorsun, İngilizce, Rusça, burada Kırgızca vesaire karışıyor <laughs> frekanslar ister istemez. Türkçe'de de şöyle bir şey var. Türkmenlerin yanına gidiyorum. Türkmenler beni iyi anlasın diye farklı bir Türkçe konuşmaya çalışıyorum. Hani böyle sanki Türkçe bilmiyormuşum gibi konuşmaya çalışıyorum. Karşımdaki kişi beni anlasın diye aslında konuşuyorum. Ama bir Türk'le İstanbul'da biriyle konuştuğum zaman çok farklı konuşabiliyorum. Hatta şunu da diyenler oluyor. Ya diyorlar ki işte sen Cizreli değilsin, sanki böyle batı tarafındansın. Türkçeden dolayı diyorlar. Bazıları da diyor ki işte Türkçeden şiven belli oluyor, doğulu oldun. Bunlar çok güzel şeyler. Benim çok hoşuma giden şeyler. Arkadaşlar böyle yani eleştirebilirsiniz. Hiç problem değil. Destekleyenler çok var, yorum atanlar beni çok mutlu ediyorlar. Yani gece yorumları okuduğum zaman o kadar hoşuma gitti ki benim. Daha da bir motive oldum. Bu sabah o yüzden böyle enerjiyim. Bu videoda enerjik başladım. Dünyanın en iyi insanı olsanız bile, kusursuz bir insan olsanız bile bizim insanlarımız maalesef bir kusur buluyorlar ve oradan sizi vuruyorlar bir şekilde. Şunu da diyorlar bana, çok geziyorsun, parayı nereden buluyorsun, hayat sana güzel vesaire. Beni sıkı takip edenler neler yaşadığımı bilirler. Beni iyi tanıyanlar bilirler, ne zorluklarla buraya geldiğimi bilirler. E, çocukluğum sanayilerde geçti. altı yaşında, yedi yaşında başladım sanayide. Zaten babam tamirciydi. Sanayimiz vardı bizim Cizre'de. Sizin bildiğiniz zengin bir ailenin çocuğu değilim. Zengin bir annenin babanın da çocuğu değilim. Ben gönlü zengin bir ailenin çocuğuyum ve bundan çok mutluyum, çok sevinçliyim. İyi ki böyle. Ben hayatın zorluklarını böyle öğrendim, çalıştım, simit sattım, e, ne bileyim ayakkabı boyadım, inşaatlarda çalıştım. Çocukluğum biraz karmaşık geçti. Çok istediğim yani şeyler vardı. Oyuncu olmak istiyordum, futbolcu olmak istiyordum, basketbolcu olmak istiyordum. Hem çalışıyordum hem de sporla ilgileniyordum. Bugünleri yani böyle parayla şeyle gelmedim, kolay gelmedim. Bir sene önce üç bin aboneyken şu an altmış elli daha da yükseliyor. Bunun için çok mutlu oluyorum. Ben abone sayısına, izlenme sayılarına bakmadan ilerliyorum. Eğer bakarsam bu benim modumu, motivasyonumu düşürür. Ben her videom benim bir milyon izlense çok iyi paralar kazanırım ama şu anda öyle sizin aklınıza gelen uçuk rakamlar kazanmıyoruz. Biz gezginler olarak söylüyorum sizlere. Gerçekten bizim kazandığımız para yollara, uçaklara, konaklamaya, yemeğe, içmeye gidiyor.
Hiçbir şey kalmıyor, hatta ekside bile oluyoruz. Ben şahsen kendi adıma konuşayım. Ekside olduğum çok zamanlar oluyor. Şu an bile buraya gelmem bile zor oldu. Zor dönem, dönemlerden de geçiyoruz. Sizin için faydalı olacak içerikleri üretiyorum. Umarım sizler benim içeriklerimi beğeniyorsunuzdur ve her şey yolundadır ve seviyorsunuzdur. Çocukluğum böyle geçti. Sanayilerde vesaire geçti. Tırnaklarımın içi böyle simsiyahtı benim. Kara ellerle eve geliyordum ve kara ellerle sabah okula gidiyordum. Ellerimi sakladığım günler de oldu benim. Gerçekten ellerimi saklıyordum. O tırnaklarımın siyahlığı gözükmesin diye. Bilmiyorum yani, çok değişik o günler geldi aklıma. Biraz değişik hissediyorum şu anda. Böyle arkadaşlar, Dungan Camisi, Dunganları tanıdık. Sizlere gösterdim. Kıyafetini giydim şöyle. <laughs> Umarım hikayeyi ve camiyi beğenmişsinizdir. Şimdi içeriği göstermek istiyorum. Sanırım içerisi kapalı. Şöyle şerit çekmişler. Şöyle dışarıdan gösterebilirim. Kimse yok. İçerisi bu şekilde. Şöyle karakolun sanırım küçük bir alışveriş merkezi dedikleri küçük bir pazar. Hani bu yerel halkın alışveriş yaptığı bir pazar değil de böyle küçük bir A V M gibi. İçeride sinema var, fast food var, hazır yemek, kafe var, espresso vesaire. Elbise melbise satıyorlar içeride. Şöyle çocuklar küçük bir Luna Park yapmışlar çocuklar için. Küçücük bir Luna Park'ta çocuklar eğleniyor, şu arabalardan kullanıyorlar. Sakin, gayet kendi halinde bir şehir ve insanları da aynı şekilde sessizler, sessiz bir toplum. Sovyet döneminden kalan, genellikle Sovyet döneminden kalan eski binalarmış bunlar. Şimdi Rus Ortodoks Kilisesi'ne doğru yürüyorum. Orada dediğim gibi bu karakol şehrinde hem Ruslar yaşıyor, hem Kırgızlar, hem Dunganlar, Çinliler. Hepsi bir arada yaşıyor. Bakın evler, binalar bu şekilde. Genellikle e, diğer arka taraflarda villa tarzında böyle ara ara güzel evler var. Müstakil dediğimiz villa. O evler daha güzel, böyle daha geniş, açık alanda falan. E, Karakol şehri Bişkek'e göre daha uygun. Bilginiz olsun. Yemek konusunda da özellikle daha uygun. Yolları o kadar geniş ki yani bunlar da aslında e, trafiğe açık ama buralara araçlarını park etmişler. bir, iki, üç, dört şeritli geniş yol. Arkadaşlar kiliseyi görmeden önce bir kahvaltı yapalım. Kahvaltı yapmadım ben. Bayağı acıktım. Aç, aç da anlatılmaz bir şey. Şuradan bir börek tarzı bir şey yiyelim. Samsa, mamsa artık ne varsa. Dün buradan geçerken, hostele doğru giderken burayı görmüştüm. Şöyle Göstereyim sizlere. Şöyle küçük bir yer, bir aile işletiyor burayı. Dün geldim, selam verdim onlara. Bakın bu yüz sommuş, elli lira, kırk lira. Şöyle yemekler var. Kahvaltılık altmış, yüz. Ben dün geldiğimde fiyatlar daha düşüktü. Büyük bir ihtimalle akşamüstü fiyatlar düşüyor. Samsa bir tane. Hı hı. Et mi? Et mi tavuk mu? Tavuk. Tavuk. Tamam. Bir tane. Burada yiyeceğim. Soğuk ne var? Soğuk yani ısık cok. O ne?
Kompot.
Bu bul em ne?
Kompot.
Kampos. Güzel mi? Tamam, bir bardak. <laughs> Ne olduğunu bilmiyorum. Ee,
yüz otuz som oldu.
yüz otuz som. Tamam. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Soğuk bir içecekmiş. Şöyle dışarıdayım. Dışarısı da çok güzel. Bugün hava bulutlu ama güneş çıktı çok şükür. İnşallah hastalanmam. İnşallah soğuk almam. Ben dün geldiğimde dediğim gibi dün fiyatlara baktığımda daha ucuzdu. Büyük bir ihtimalle hani bunu soramıyorum. Rusça, Kırgızca biliyorlar sadece. Türkçe bilen yok. Ee, büyük bir ihtimalle akşamüstü fiyatlar değişebiliyor. Yani akşamüstü mantık olarak sabahları daha çok tüketildiği için fiyatlar sabah farklı olur, akşamüstü farklı olur diye tahmin ediyorum sadece. Kesin bir şey yok. Verdiği içeceği bir tadalım. Ne olduğunu da bilmiyorum. Şerbetli bir şeyim. Güzel mi? Bence güzel. Yani çok da soğuk değil. Normal. Şöyle samsa, sıcacık samsa. Tavukluymuş bu. Haydi bismillah. Afiyet olsun bize. Abi yemin ediyorum var ya, bunu mükemmel yapıyorlar yani. Salam. Bunu çok güzel yapıyorlar. Çocuk bana bakıyor, gülüyor. <laughs> Bunu, bunun içini dolduruyorlar. Etle dolduruyorlar, tavukla dolduruyorlar. Bunun kaşarlısını, peynirlisini çok merak ediyorum. Daha peynirlisini rast gel rast gelmedim, yani denk gelmedim. Sanırım peynirlisi yok. Ama içi dolu. Bakın. Bir tane doyurucu oluyor. Bir taneyle doyabilirsiniz. Bay bay. Aa, bu kim? Bu kim? Bu kim? Ha? <laughs> Bay bay. Bay bay. Hadi bay bay. Paka paka. <laughs> Arkadaşlar ben kahvaltıyı yüz otuz soma yani elli beş liraya hallettim. elli beş lira ödedim sadece. İçecek tam daha çok içince anladım. İçecek şeye benziyor tam olarak. Böyle şeftali. Şeftali. Aynen. Meyve suyu. Şu anda Rus Ortodoks Katedrali'ndeyim. Arkamda gördüğünüz Rus Ortodoks Katedrali bir kilise. bin sekiz yüz yetmiş iki yılında inşa edildi. bin sekiz yüz yetmiş iki yılından sonra depremlerden dolayı yıkıldı. En son bin sekiz yüz doksan beş yılında yeniden inşa edilmiş. Tamamen ahşaptan yapılmış bir E, katedral burası. on dokuzuncu yüzyılda Çarlık Rusyası döneminde Orta Asya'ya yerleştirilen Rus göçmenler Karakol çevresine yerleştirildi. Bunlar genellikle askerler, bürokratlar ve çiftçilerdi. Şöyle içeriye girelim. Spasiba. <laughs> Teşekkürler. Büyük bir ihtimalle bir tören olacak. Bir evlilik mevlilik olabilir. Bir hazırlık var gibi. Şöyle. İçerisi bu şekilde. Resimler, tablolar. Sizlere bu konteynerlardan bahsetmek istiyorum. Kırgızistan'da, Kırgızistan'a geldiğinizde bu konteynerlardan çok göreceksiniz. Özellikle Dordoy pazarında e, fazlasıyla var. Böyle bedavaya mı dağıtıyorlar bilmiyorum ama araştırdım, öğrendim ki bakın şu tarafta da aynı şekilde konteynerlar var. Bu konteynerları ofis, iş yerleri için kullanıyorlar. Kırgızistan'da dükkanlarla dolu. Yani bunun cevabı şöyle, hem tarihi hem de pratik olduğundan dolayı e, tercih ediyorlar konteynerları. Sovyet sonrası dönemde insanlar kendi işini kurmak zorundaydı. Ama para yoktu o zamanlar. Dükkan yoktu. O yüzden en ucuz çözüm konteynerlardı. Zamanla bu bir alışkanlığa ve e, kültüre dönüştü. Bugün bile en çok büyük pazarlar ve konteynerlardan oluşuyor. Çünkü hem taşınabilir hem de uygun maliyette. Hem ucuz olması hem de taşınabilir olması, özellikle Kırgızistan'ın çoğu büyük pazarda konteynerlardan görebilirsiniz. Pazar yerinde yeri değiştirmeleri çok kolay oluyor. Taşınabilir olduklarından dolayı. Bir de kışın çok çabuk ısınıyor. Bu da artı onlar için. Buranın kışı çok çok sert geçiyor. Özellikle şu anda bulunduğum bölgede kış çok sert geçiyormuş. Eksi kırk, elli, eksi otuz dereceleri falan çıkıyormuş dediğine göre. Yani böyle konteynerlar dikkatimi çekti. Sizlere anlatmak istedim. Sizler de geldiğinizde zaten dikkatinizi çekecektir o. Dordoy pazarında bildiğiniz konteynerlardan devasa şehir kurmuşlar. Ben oradan merak ettim neden konteyner diye. Ama bunu araştırınca hakikaten çok mantıklı geldi bana. Yani evlerin yanında bakın şurada da bir konteyner var. Küçük şehirlerde, küçük böyle bölgelerde daha yaygın. Soğuk bölgelerde daha daha yaygın.
Менин Soyadım Abdullayev, ismi adım Alimbek, babam adı Murat Bekoviç. Bizde böyle Isıkköl bölgesinden Toň ilçesinin onun Bökönbayev köyünden olurum.
Bura, bu, buraya yakın mı?
E, buradan yüz otuz beş mesafe, beş kilometre mesafe uzaktır.
yüz otuz beş kilometre, evet, evet. Uzakta.
Isıkköl, burası Isıkköl bölgesi güzel e, bölge. Evet.
Dungan Mahallesi'ni sormak için aslında geldim. Dungan Mahallesi Çinli Müslümanlar oluyor bunlar. Bunları biliyor musun?
Şey Dungan'ın bir e, Hacı İbrahim o burası kurmuş bu camiyi.
Evet.
Burası tarihi e, bir yer. E, çok mübarek yer. Buradan çok e, şeyler, törenler yapıldı. Burada çok e, Kur'an hatimleri oldu. Buradan çok davet dağıtıldı bizim köl, e, Isıkköl vilayetimizde. Yani Isıkköl vilayetimizde bur burası bizim e, tarihi yer. Burası olmasa biz e, nasıl bu yerde davet işi dağıtıldı, din nasıl yayıldı. Ondan biz bu, bu caminin yüzünden biz biliyoruz.
Evet, evet. Çok güzel Türkçe konuşuyorsun abi. Ben arkadaşlar çok şaşırdım. Az önce böyle tesadüfen direkt selam verdim. Acaba Türkçe konuşuyor mu diye. Türkçe çok güzel konuşuyor.
Ha.
Yani Kırgızistan'da ilk defa Türkçe konuşan, güzel yani konuşan birine denk geldim. O ilk kişi sensin abi.
Ha.
Ee, yaş kaç abi?
otuz sekize geldim.
otuz sekiz.
sekize. E.
Maşallah. Çok genç maşallah, gençsin.
Aa, maşallah, maşallah. Teşekkür ederim.
<laughs> Ne iş yaparsın?
Ha, ben ah, köyde önce imamçılık yaptım. Sonra hazır evde çiftçi, çiftçilik yapıyoruz.
Çiftçilik yapıyorsunuz.
E, e, inşaat yapıyoruz bazen yapıyoruz.
Hayvanlar var mı sizde? Koyun, inek, sığır.
Aa, bizim bizim tarafta ko, koylar çoktur. Bizim yani bizim Toň ilçesi Isıkköl e, bölgesinde en çok mallar bizde. Koy mesela, topoz dağlarda yaşıyorlar.
Topoz ne?
Topoz ya ineğin büyüğü, inek, ineğin evet yünlü yünlü.
Ha, dana dana mı? Büyük olan.
Onlar dağda oturuyorlar.
Ha, tamam, kaslı olan. Evet, evet.
Burada oturamaz sıcak. Onlar soğuk yerde oturuyorlar.
Soğuk yerde severler, dağlarda.
E, dağ.
Siz dağlarda, çadırda, e, yurtlarda yaşar mısınız orada?
Aa, yo, yo, yaşayanlar var. Bizim yani şey Arçalı var. Bizim şey Toň ilçesinin dağın arka tarafında orada şu topozlar çoktur. Topozlar yani e, etin yeseniz çok şifalıdır.
Evet.
Bizim tarafta şey e, örike, kayıs, kayısa çok e, ehemmiyet veriyorlar. Kayız, kayıs.
Kayısıya, evet.
E, bizim e, bizim taraf buradan biraz sıcaklı. Bizim taraf Isıköl'e yakındır.
Daha e, sıcak mı soğuk mu yoksa?
Yok, bizim tarafı e, yazda sıcak, kışında kar yok.
Ha.
Böyle yer böyle olur bizim tarafında.
Ha, kar mı?
Kışın evet kış mevsimde siz ya böyle ayakkabınız güzel olsa geçirirsiniz. Ama burada kar buradan geliyor.
Burada değil mi? Burada çok kar yağıyor.
Yok.
Çok soğuk geçiyor kışın burada.
Tamam. Bizim tarafta kar böyle olur. Burada Osmanlı Devleti tarihinde de bizim yerleri de burada yardım etmişler Ruslar. Ruslar işgal edin zamanında onu da konuşmak lazım. Ee, bizim devletimiz e, Ruslar Sovyet Devleti'nin e, istiklal olunca, bağımsız devlet olunca Turgut Özal rahmet Hazretleri e, e, rahmetli burada bizim e, da bağımsız devlet oluşa
Yardım etti.
yardım etti.
Ha, onun da çok etkisi var.
Etkisi var. O bizi tanıgan ilk devlet Türkiye oldu, bizim devlet tanıyan.
Ha, evet evet evet.
Ya Türkiye hangi Cumhurbaşkanı olsun Turgut Özal, ondan ondan sonraki Cumhurbaşkanı bize yardım etti.
Hep destekleri oldu.
Özellikle Recep Tayyip Erdoğan teşekkürler bizim Bişkek'e İmam Sarıksı cami yaptı. Özgön'de İmam Sarıksı yaptı.
Evet, cami, evet.
Burada okullar açıyorlar.
Adı ne abi?
Ben ismim Hazret.
Hazret, ben de Fuat.
Fuat. Aa, memnun oldum abi.
Ben de memnun oldum. Arkadaşlar bir Türkçe konuşan bir arkadaşa daha denk geldik.
<laughs> Güzel abi.
Merhaba. <laughs> Türkiye'de çalışmış.
Evet, İstanbul'da çalıştım. Ee, Akşemsettin Mahallesi, Samet Sokak, No on bir.
Maşallah, açık adres.
<laughs> Halı yıkamada çalıştım abi.
Ne iş yaptın orada? Halı yıkamada.
Ee, İstanbul'da geziyorduk, halıları topluyorduk, yıkadık, getiriyorduk yani.
Evet, halı getiriyordun, yıkıyordun, sonra evlere servis.
Evet, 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 teslim ediyorduk.
Ne zaman gitmiştin Türkiye'ye? Ne zamandı?
iki bin on bir, iki bin on iki orada oldum yani, bir buçuk sene.
Bir buçuk sene. Ee, en son ne zaman gittin Türkiye'ye?
Evet, orada çalıştım. En son e, iki bin on üç burasına geldim, Kırgızistan'a.
Bir daha gitmedin.
E, yo yo gittim daha. E, iki sene önce e, Avrupa'ya giderken İstanbul ile gittim. İstanbul'dan uçak değiştirip gittim.
Ha, oraya. Bir buçuk sene mi kaldın İstanbul'da?
Evet, İstanbul'da.
Türkçeyi daha önce biliyor muydun?
Asmaz yani kitaplarda okuyorum.
Evet.
Risale-i Nur kitaplar var ya, onlarda haberiniz var.
Evet. <laughs> Evet.
Said Nursi. O kitaplarda okuyorum. Ondan biraz biraz.
Sen e, çok çok güzel konuşuyorsun. Yani arkadaşlar iki bin on üç yılında en son gitti, değil mi?
<laughs> Evet.
E, yani yaklaşık on senedir, dokuz senedir Türkiye'ye gitmemişsin.
Yo yo o sene gitmedim.
Gitmedi ve Türkçeyi hala konuşuyor ve hala unutmadı.
Evet.
Filmleri falan izliyor musun?
Film izliyorum, evet. Ee, Kara Sevda'nı izledim.
Kara Sevda.
Ee, Yağlı Çapkını, onu izledim.
Yalı Çapkını.
Yağlı Çapkını. Fatma Gül'ün Suçu Ne, o filmlerde. Oo, çok filmler izledim abi ya. <laughs> Yaş benimki otuz beş.
<laughs> Yaş kaç? otuz beş, otuz beş.
Evet.
Ne güzel. Türkiye'de neyi özledin?
Türkiye, İstanbul'da camilerde özledim abi.
Camileri özledin.
İnşallah gidip e, Ayasofya'ya ezan okumaya ziyaret edip bir de inşallah bir iki üç ay sonra niyetim var.
Ziyaretleri falan.
Ayasofya'ya gidip ezan okumaya istiyorum inşallah.
İnşallah, inşallah.
İnşallah Allah.
Yemeklerini ne özledin?
Yemeklerden lokum abi. <laughs> Gayet güzel.
<laughs> Lokum mu?
<laughs> Lokum tatlılarını özledim çok.
<laughs> Hangi tatlılardan?
E, lokum, e, baklava, to, tolum, tolumba, onları da özledim abi.
Evet. Tulumba, künefe.
Tolumba, balık ekmek onları da.
E, o balık ekmek.
Evet. Evet, Eminönü'nden yedik abi.
Eminönü'nde balık ekmek. <laughs> Çok güzel, çok güzel.
Buyurun abi.
Vallahi ağzınıza sağlık.
Allah razı olsun abi.
Çok çok güzeldi. Yani çok etkilendim. Sizin okuduğunuzu bilmiyordum ilk baştan. <laughs> Ben sordum da dedi okuyor diye. Sesiniz çok güzelmiş.
Allah razı olsun abi.
Vallahi.
Burada
İnşallah Ayasofya'da okursunuz.
İnşallah niyetim var inşallah.
Ezan okursunuz. Ben çok etkilendim. <laughs> Maşallah.
Burada Türk hoca var.
Evet.
Burada.
Hı hı.
Burada Türk hocamız var. İsmi Hüseyin Selvi. Burada ders veriyor. E, iki sene yakın oldu iş inşallah. Ondan ders alıyoruz. Ezan ders, Kur'an. E, çocuğum da alıyor ders. Beraber işte inşallah ders alıyoruz burada.
Çok iyi.
Öğlen namazlara.
Çok çok güzel. Yani ben merhaba. Selamünaleyküm. Hepsi çocuktan büyüklerine, yaşlısına gelenler sürekli böyle bir selamlaşıyor. Selamlaşmadan, tokalaşmadan asla geçmiyorlar. Hani her gelen selam tokalaşıp öyle geçiyor. Türkiye'deki ezanla aynı birebir. Çünkü gittiğim ülkelerde ezan okunduğu zaman çok farklı okunuyor. Vallahi çok güzel okudu ya hoca. Yine bir video sonlara doğru bence çok güzelleşti. Türkçe konuşan insanlarla karşılaştık. Bişkek'te o kadar çok karşılaşmadım. Hatta neredeyse yok diyebilirim. Burada çok kişiyle karşılaştım. Çok da güzel Türkçe konuşuyorlar <laughs> açıkçası. Dungan Camisi'nin çevresinde normalde Çinlilerin yaşadığı bir mahalle, yani mahallesi burası oluyor. Şu anda bulunduğumuz bölge Dungan Mahallesi olarak da geçiyor. Çevresindeymiş evler ama evler Sovyet döneminden kalan binalar, apartmanlar var ve sizlere gösterdiğim evler, normal evler var. Camiye çok kişi geldi. Camiye bayağı kişi geldi. Cami dolup taştı. Bugün cuma değil, bir şey değil. Ama çok insan gelip namaz kılıyor. Umarım sıkılmamışsınızdır. Eğer sıktıysam hakkınızı helal edin. Birazcık derinlere indik, biraz sohbet ettik. Kendimden bahsetmek istedim. Tanımayanlarınız vardır diye. Şu manzaraya bakın arkadaşlar ya. Vallahi o kadar güzel ki bu manzara. Yani Buradan böyle dağ görünüyor. Yemyeşil. Dağların tepesinde sisler var, bulutlar var. Hani burası Bişkek'e göre daha çok hoşuma gitti burası açıkçası. Buraya gelmeden önce hani nasıl göreceğim, oraya gidip de ne yapacağım diyordum. Hakikaten geldiğinde her şeyi yapabiliyorsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı, yorumu sola kaydırdığınızda hype puanı vermeyi unutmayın. Hoşça kalın.